Merhabalar. Bugün ben günlük cilt bakımımı nasıl yapıyorum? Şimdi ona bakacağız. Şu benim önceden kullandığım bitmiş olan cilt bakım setim. Şöyle içinde kutuları var. Bu artık çöpe. Şu da benim cilt bakım çantam. Bunu hiç canımdan ayırmıyorum. Şöyle içinde pamuğum var. Şöyle cilt bakım cihazım var. Bu da onun küçük kesesi böyle. Bunu da saklıyorum. Böyle çalışıyor bu. Hem cildime masaj yapıyor hem cildimi yıkıyor. Bunlar da biten ürünlerim. Toniğim, yüz yıkama jelim, serumum, gözaltı kremim. Sonra gündüz gece kremim. Şu da kremlere el değmemem için kullandığım çubuğum. Daha sonra evet. Şurada güneş kremim var. Şurada peelingim var. Çantamızı kapatalım. Bu da yeni gelen cilt bakım setim. Şöyle cilt bakımı yapmadan önce şu şekilde bir önlüğüm var. Bunu da takıyorum. Şöyle. Bakalım aynada. Evet. Bulursak. Evet. Böyle atalım. Bağladım. Tamam. Şimdi yeni gelen cilt bakım setimi açayım. Şöyle. Çıkaralım. Evet. İçinde cilt bakım rutinlerimizi anlatan, cilt bakımımızı anlatan şöyle bir kitapçık çıkıyor içinde. Bunda böyle cilt bakım ürünlerini gösteriyor. Bu içeriklerini anlatıyor ürünlerin. Şöyle kullanımını gösteriyor. Setim şu şekilde. Böyle. Evet. Şimdi şöyle koyalım. Bunu da. Şu bitenlerimizi kenara koyalım. Bunlar biten ürünlerim. Biten ürünlerimi koyayım şöyle. Evet. Şunlar şöyle. Güneş kremim, peelingim, bunlar burada dursun. Şu da makinemi ıslatmak için kullanacağım suyum. Şimdi artık iki tane çıkmıyor böyle. İkiliydi. Yani tek tek ayrıydı yüz yıkama jeli ile tonik tek tek ayrıydı. Şimdi birleştirdiler. Tek bir böyle kutuda hem yüz yıkama jeli hem tonik olarak çıkıyor. Bizi uğraştırmıyor. Cilt bakımını yapmak daha kolay hale geliyor. Ben normalde günde üç kere yapmak için uğraşıyorum. Ama çoğu zaman üç kere olmuyor ama mutlaka iki kere yaparım. Aynı diş fırçalamak gibi. Hem sabah yapıyorum hem akşam yapıyorum. Gerçekten çok faydası var. Şöyle. Şimdi ne? Bu da gözaltı kremim. Bu şekilde. Bakalım. Şöyle. Çok sevimli de bir kutusu var bunun böyle. Bu benim cilt aydınlatıcı serim. Benim cildime uygun olan cilt aydınlatıcı. Bu yaşlanma etkilerine karşı da savaşıyor. Bu da serumum. Şöyle. Serumsuz olmuyor. Evet. Şimdi şu gece kremim.
Şöyle kutuları da çok güzel. Pırıl pırıl mavi. En sevdiğim renk mavi. Maviyi çok seviyorum. Doğanın rengi, gökyüzünün rengi çok güzel. Şöyle evet. Bu da gündüz kremim. Şöyle. Bunun içinde de bu şekilde üstlerine yapıştırmam için böyle stickerlar çıkıyor. Bunu şöyle temizle diyor mesela. Şunu. Bakayım bir nasıl çıkacak. Kesmemişler mi bunu? Bunu kesmemişler herhalde. Sonra yapıştırayım ben. Benim kesmem gerekiyor tek tek. Şimdi şu benim toniğim. İlk önce hem yüz yıkama jelim hem toniğim. İlk önce bununla yüzümü yıkayacağım, tonikleyeceğim. Daha sonra gözaltı kremimi kullanacağım. Onu da şöyle koyayım. Daha sonra serumumu kullanacağım. Daha sonra gündüz kremimi kullanacağım. En sonunda güneş kremimi süreceğim. E, yapmak istersek peeling de yapacağız. Şimdi ben peelingimi de uygulayacağım burada. Şöyle. Şu da gece kremim. Bunu gece süreceğimiz için bunu yerine koyuyorum şöyle. Ona gerek yok. Şu pamuğum. Ee, şimdi güzelce makinemin ucu zaten temiz. Bunun ucu antibakteriyel. Hani mikrop kapmıyor. Ben zaten bunun temizleyicisinden başka temizleyici kullanmıyorum. Başka bir sabunla da bunu yıkamıyorum. Çünkü başka bir sabun hani içeriğinde ne olduğunu bilmiyorum. Bunların içeriği doğal. Hiçbir zarar vermiyor. Fırçalarım da zaten öyle güzel. Şöyle yıkıyorum şimdi bunu. Bu şekilde ıslatıyorum. Şöyle. Evet, şimdi buradan şöyle. Ben nohut büyüklüğünde sıkıyorum bunu. Şimdi yeni olunca bakalım ne taraftan gelecek. Hadi. Hmm, sıkamıyorum şu an. Hadi bas. Şimdi şöyle. Pardon. Üzerinde doğru open diye açın diye gösteriyor. Şimdi bunu güzelce evet. Şöyle. Şu kadar hemen. Nohut büyüklüğünde sıktım böyle. Bu çok fazla yeterli bile oluyor yani. Şöyle her tarafına cildimin bu şekilde dağıtıyorum. Önce güzelce dağıtıyorum bunu. Zaten şu an cildim sadece kalktım, yıkadım yüzümü suyla. Başka hiçbir şey uygulamadım. Cildimde de başka hiçbir şey yok. Şimdi makineyle güzelce bunu yıkayacağım. Şöyle ayarını açtım, çalışıyor bu. Hem cildime masaj yapacak bu şekilde. Hem yüzümü güzelce yıkayacak. Evet. Şöyle. Çok hoşuma gidiyor böyle. Hem o masaj yapıyor hem ben masaj yapıyorum. Duramıyorum böyle. Devam döndürüyorum bunu. Çok hoşuma gidiyor. Çok güzel oluyor ama. Cildimi çok rahatlatıyor. Bu şekilde. Şimdi köpük oradan çok gözükmüyor. Şöyle biraz daha sıktım. Şu şekilde. Hemen bunu da şöyle dağıtayım cildime. Evet. Böyle yıkıyorum. Şimdi bu tarafı biraz daha tarafı yıkayalım.
Şöyle burun kenarlarımı yıkamak çok hoşuma gidiyor. Benim en çok burada siyah noktam oluyor. Buraları böyle iyice yıkıyorum. Böyle o sürttükçe çok hoşuma gidiyor. Makinenin zaten kılları yumuşacık. Hiç cildime zarar vermiyor. Acıtmıyor. Alnıma. Şöyle ben kirpiklerimi falan yıkıyorum böyle. Oo, çok güzel. Birkaç dakika böyle. Hem masaj yapıyorum, hem yıkıyorum. Cildim nefes alıyor, rahatlıyor. Gece boyunca sabaha kadar çıkan o kirler, yağlar, bu hepsini alıp götürüyor. Gün içinde de akşam yıkadığımda yine çevreden gelen bu bütün kir, pislik, sünger gibi yüzüm bütün ne var ne yok her şeyi topluyor yüzümüz. Bunların hepsini güzelce yıkıyoruz, atıyoruz. Kocaman büyük gidiyor üzerimizden. Cildim hafif hafif kuş gibi, nasıl güzel pamuk gibi oluyor. Bu makinenin yıkaması da elle bir kere yıkama, makineyle beş kere yıkama demek. Gerçekten bunun farkını çok güzel fark ediyorsunuz. Elimi değdiğim zaman cildim böyle pamuk gibi oluyor. Öyle pürüzsüz ve güzel oluyor ki elimle yıkadığımda böyle olmuyor. Her gün makineyle de yıkamıyorum zaten. Haftada mesela üç dört kere makineyle yıkıyorum. Kalan iki üç günü de elimle yıkıyorum. Gerek olmuyor her gün makineyle yıkamaya. Ama en çok bununla yıkadığımda çok hoşuma gidiyor. Gerçekten pamuk gibi nasıl pürüzsüz oluyor böyle, öyle güzel oluyor ki. Bayağı bir iki dakika oldu herhalde. Şöyle yeter artık, gideyim yüzümü yıkayıp geliyorum. Hmm. Yüzümü yıkadım geldim. Makinemi de yıkadım. Şimdi cildimden kurulamadım. Cildim ıslak çünkü peeling yapmak istiyorum. Bu da yine aydınlatıcı serimin üzerine aydınlatıcı, cilt rengimi açıcı bir peeling böyle. Bunu haftada iki kere uyguluyorum. Bunda pomelo meyvesi var. Cilt rengimi açması için. Şöyle küçük küçük cildime sürüyorum bunu. Şimdi güzelce masaj yaparak ovacağım cildimi. Bu çok güzel oluyor böyle. Sürerken pütür pütür ya. Bu pütürlük çok güzel oluyor. Hmm. Böyle içeriden dışarıya doğru yuvarlak hareketlerle yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi alnımı böyle. Yine bu burun bölgemi böyle. Benim en çok siyah nokta oluşan bölgem şu T bölgem, alnım, kaş ortam, burnumun kenarları, bu çenem. Çok fazla buralarda siyah nokta oluşuyor.
Şimdi güzelce tekrar yüzümü yıkayıp geliyorum. Yüzümü yıkadım geldim. Bu kez havlumla geldim. Şöyle temiz bir havlu alıyoruz güzelce. Yüzümü bununla siliyorum. Oh, nasıl serinledik var ya, buz gibi oldu. Yani şimdi temizledik, tonikledik yüzümüzü. Güzelce peelingimizi yaptık. Şimdi gözaltı kremimi sürüyorum. Evet, çok güzel düşürdük onu. Hoppa. Şimdi gözaltı kremimizi uyguluyoruz. Bunun da ucu şöyle bilyeli. Kullanımı çok rahat. Şöyle indiriyoruz. Bunu da şu göz altındaki, bu yanağımdaki elmacık kemiklerimin olduğu bu bölgeye bu şekilde sürüyorum. Güzelce. Mesela onun geldiğini çok güzel hissediyorum böyle. Hem bu şekilde bunun kendi ucuyla, bu bilyesiyle masaj yapıyorum ben böyle. Hem elimle yapıyorum. Böyle birkaç dakika yapıyorum bunu. Bu şekilde. Çok gözaltıma değdirmiyorum. Çünkü gözaltı gerçekten çok narin bir bölge. Oraya çok baskı yapılmıyor. Morarma olabilir. Yeter. Şimdi elimle masaj yapıyorum. Şöyle yüzük parmağımla. En güçsüz parmağımız yüzük parmağımız. Buraya çok güç uygulamamamız gerekiyor. Zaten burada göz altımızda üç tane damarımız varmış. Ama işte Allah'tan ya bu damarın sadece bir tanesi çalışıyormuş. İki tanesi tembelmiş. Biz bu şekilde bu tembel olan damarları çalıştırıyoruz. Günde vakit buldukça ben bunu hani krem sürüyüm sürmeyeyim. Bu şekilde böyle aklıma geldikçe masaj yapıyorum buraya. Bunun çok etkisi var buradaki kırışıklıklara. Böyle. Çok rahatlıyordu yani. Bunu yapınca gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle güzelce masajımı yapıyorum. Güzelce yedirdim bunu. Kremimi. Şimdi serum. Serumu neden kullanıyoruz? Neden kullanmalıyız? Şöyle elime, bunu da yine böyle nohut büyüklüğünde şu şekilde kendi sıkımlık, bir sıkımlık yani. Bu bile bazen çok geliyor gerçekten. Bunu bu şekilde cildime dağıtıyorum. Serum neden gerekli? Serum diğer kremlere göre yedi kat cildimin altına gerçekten etki ediyor. Bunun sayesinde gündüz kremim olsun, gece kremim olsun bunların etkilerini arttırıyor serum. Tek başına kullanıldığında gündüz kremi de gece kremi de sadece yüzeysel kalıyor. Ama serumla birlikte kullandığım zaman kremin etkisi cildimin yedi kat altına iniyor. Bu şekilde cildim daha çok hani nem dengesini sağlıyor, kırışıklıkları önlüyor, aydınlık veriyor. Şöyle yine elimden geldiğince içeriden dışarıya doğru uyguluyorum bunları. Hep bu şekilde, bu yönde böyle. Böyle sürmek çok hoşuma gidiyor. Bu gerçekten böyle çok güzel oluyor. Bunu da aşağıdan yukarıya doğru böyle yüzüme şaplaklar gibi böyle vura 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 bu şekilde yediriyorum.
Bu şekilde cildim yedi kremlerimi. Şimdi gündüz kremimi sürüyorum. Şu da gündüz kremim. Ağzı şöyle kapalı. Açıyoruz bunu da. Şurada yeri var kendi. Şöyle. Evet. Bunu da açtık. Şöyle. Şöyle. Bunu sonra kullanırım bu kapaktakini ben. O dursun. Şuradan kullanalım. Şimdi bunu böyle çubuğumla şöyle alıyorum. Şu şekilde güzelce cildime, alnıma, burnuma. Kokusu da öyle güzel ki mis gibi böyle bitki özleri kokuyor. Zaten bitki kök özü hücrelerinden yapılıyor. Böyle burnumla başlayayım. Evet, güzelce yediriyorum. Nasıl yumuşacık pamuk gibi oldu böyle. Krem pamuk gibi. Cildim makineyle birlikte pamuk gibi oldu. Şöyle sürüyoruz. Döndür, döndür, döndür. Aşağıdan yukarı, aşağıdan yukarıya. Evet. Böyle güzelce cildime bunu yediriyorum. Şimdi sadece gündüz kremini sürdüm diye bu şekilde kalmıyor. Bu benim içim rahat etmiyor gün içinde. Evde de olsam, dışarıda da olsam her daim güneşe maruzuz. Yani evde bile olsak o camdan bize gerçekten güneş giriyor. E, balkona çıkıyoruz, dışarıya çıkıyoruz. Bu cildim korumasız bir şekilde kalmamalı. Onun için mutlaka güneş kremimi de sürüyorum. Bunu da aynı şekilde böyle, o çok kötü geldi. Şöyle elime nohut büyüklüğünde alıyorum bunu da. Şöyle, nerede benim şu çubuğum? Bunu şöyle güzelce dağıtıyorum bunu da. Bunun yapısı da çok güzel. Ne böyle yağlı yağlı yapıyor, ne kuru kuru yapıyor. Tam böyle kıvamı orta. Bu da yaşlanma etkilerine karşı savaşıyor. Böyle güzel bir krem. Yaz kış devamlı kullanıyorum ben güneş kremini. Yani kışın güneş yok değil, kışın da güneş var. Bu kadar yakıcı değil, yakın değil ama kışın da güneş var. Onun yine etkisi var bize. Evet, bu da cilt bakımımın son aşamasıydı böyle. Cildimiz için elimizden geleni yaptık. Bugünkü günlük ilk cilt bakımım bitti. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.